<sighs> Bundan yıllar önce İtalyan bir arkadaşım yardım istemek için kapıma dayandı. Söylediğine göre torpil olduğu için kızı balerin seçmelerinde bir türlü başarılı olamıyormuş. Yıllar sonra kapıma ilk defa geldiğinden dolayı ona reddedemeyeceği bir teklif yaptım. 1500 like karşılığında kızının balerin olabileceğini söyledim. Hiç düşünmeden kabul etti ve kızı şu anda ulusal çapta bir balerin. Şimdi daha iyi anlıyor musunuz 1500 like için neler yapabileceğimi? Ve evet, mikrofonu okşamak benim yeni hobim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Okşayacak Ramocuğum geçelim tamam.
Birazcık geç başladık arkadaşlar. Geldim, lavabodaydım. Şimdi bugün top... Ne oluyor oğlum orada? Ya geliyorum. Geliyorum lan. Geldim geldim geldim. Ben şuradan geçemeyeceğim. Geçemeyeceğim. Kanka hiç korkmuyorum biliyor musun? Seni de döverim. Seni de döverim. Oh! Oh! Ah onu doşlayabilsem var. <laughs> Güzel güzel nasıl dövüşüyorum ya. <laughs> Güzel, hiç korkum yok arkadaşlar. Hiç korkum yok. Azıcık korkum yok. TP koydum hemen şöyle. Arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz üzere çok bir şey anlatmama gerek kalmadı bence. Görmeniz <laughs> gereken her şeyi gördüğünüzü düşünüyorum. Şimdi Cho'Gath şuradan gelecek ya. Yok, TP ile geldi. Tamam. TP ile geldi. Ondan bir çıkalım şöyle. Bu ne oğlum? <laughs> Bu ne lan, bu ne lan? <laughs> Arkadaşlar top lane Leona OP. <laughs> Şunu şuraya almam için bir basıp basıp duruyorum. Yarım saattir. <laughs> Arkadaşlar şimdi şunu söyleyeyim öncelikle. Öyle tek başına çok fazla kill alabilen bir karakter değil diyeceğim. Hadi lan oradan diyeceksiniz. Çünkü aldık yani bir tık. Bir tık aldık. Normalde jungle'la çok iş yapıyor. Ben onu gösterecektim item çıkana kadar. Ama bu da güzel oldu. Bu da güzel oldu. <laughs> Göstermiş oldum. Nasıl dövüyorum gördünüz mü? Ağızlarını burunlarını. Bu birazcık şeyin kanıtı olacak ya. Ölümcül tempoyu alıp yakıncı karakterlerin çoğuyla dövüşebilirsiniz gibi bir şey olacak bu arkadaşlar. Şimdi Cho'Gath'in iki tane Q'sunu dodge'ladığım için dövdüm bu arada. Normalde onlardan bir tanesini bile yeseydim öldüremeyecektim adamı. Yine dodge'larız ya. Sıkıntı yok. Yine dodge'larız yani. Yine dodge'larız. Tam Q attığında bu arada şeyi fark ettim. Ben E atarsam havada zıplasam bile E gidiyor. Onu fark ettim. Yanlış görmediysem biraz önce öyle oldu Veigar'a. Şimdi bunun flash'ı var mı? Yok. Flash yok abi. Bak Amumum geldi. Amumu değil de Warwick alsanız çok daha güzel oluyor. Tutek'in Warwick'i bilmediği için arkadaşlar şey yapamadık. Aldıramadım. Bir tık troll mü oldu diyecektim.
Kardeşim onu doşlayamadık ya. Onu doşlayamadık ama. Onu doşlayamadık ama. Bu ne oğlum? Böyle oyun mu var ya? Böyle oyun mu var ya? Şu bak ellere bak ellere. <laughs> Çocuğun oyun bitti arkadaşlar. Eğer ki Warwick oynayabilen bir arkadaşınız varsa alın. Bak sen stunlıyorsun, vuruyorsun, üstüne Warwick geliyor, killleri topluyor, deli gibi kasılıyor. Tavsiye ederim arkadaşlar. Deneyin, kesin deneyin. Hiç normal değil. Birazdan kendi başıma da zaten 2v1 falan atacağım, göreceksiniz. Yine attık bir level'da ama. Yani bir tık daha fazlasını atabiliriz. Ben bu arada bir tane iki tane W veriyorum. Ondan sonra E atlıyorum. Neden? Bu çok güzel zırh veriyor. Zırh ve büyü direncine ihtiyacımız var. Hasar azaltması falan var ya. Q'yu atlamak mantıklı değil çünkü bekleme sürenizi artırmıyor arkadaşlar. Ah, onu bir tutsaydım dostum. Şöyle. Kanka senin hiç korkun yok da. Senin hiç korkun yok da. Senin akıllanman da yok. Ya o Q'yu yemeseydik, o Q'yu yemeseydik yine kesecektim adamı geldiği gibi. Şu hale bak, tipe bak. <laughs> Tipe bak adamın. Onu iki tutamadım bu arada. Ne yapıyorum ben? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir tane E vereyim, bir tane E vereyim. Potu var ya, yakacak güya beni arkadaşlar. Derdo. Tamam, sıkıntı yok. Ben bunu bu arada yine döverim biliyor musunuz? Yine döverim bunu. Ben bunu yine döverim bu arada. Bu şekilde. Hop şöyle bir dodge. Nunu gelebilir ya, gitmem lazım artık. Çok da para birikti. Hemen gidelim. Şunu da vurdum kaçtım. Güzel. Oğlum benim karakter değişik konuşuyor ya. Dur bakayım sesini bir açayım şunun.
Yok edilmeni emrediyor.
Yeminim yok edilmeni emrediyor. Bir arada şey dedi sanki. Ey iblis tohumu. Bu ne oğlum, <laughs> ne alaka? <laughs> Geliyorum Cho'Gath, geliyorum. 6'dan sonra ne yapacaksın sen bu arada? Isıracak mı beni? Götünden ısırıvereceksin değil mi? İtme kardeşim, itme itme. İtme lane'i. Bir şey diyeceğim ben bunu.
Ben gidiyorum.
Aynen git kanka sen. Hemen farmımızı yapalım. Şimdi Cho'Gath buraya geldiğinde arkadaşlar lane burada olacak ya. Ben bunu ultiyi koyarım kafasına. Flash'ı geldi büyük ihtimalle. Yine alırız flash'ını. Flash'ını alırız. Bakayım Amumu 5 level. Amumu 6 olsa çağırırdım ama gerek yok. Gitsin kasılsın zaten red side'ı duruyor. Tamam. Ben lane'i tuttum abi burada. 5 level Cho'Gath'imiz var. Cho'Gath Q atmak için gelirsen kardeşim. Bayağı korkuyorsun şu an Cho'Gath. Bayağı korkuyorsun farkındayım da. Ha, bu saygı duydu. Bu bayağı saygı duydu arkadaşlar. Şurayı bir wardlayalım. Şöyle bir totemimizi atalım. Tamam, saygısızlık yapma. Yürü yürü. Yallah. Dive atmamız lazım aslında şu anda. Aha. Yürü. Yürü. Güzel. Cho'Gath kardeşim. Bak şimdi. Senin şurada ward'un var mı? Yok. Aa, Veigar'a bak. Veigar'a bak, ne yapıyor öyle? Geliyorum. F var mı? Sordum. Flash'ı var mı diye sordum.
Attı galiba ya.
Sen bak şımarık Veigar sen. Sen. Kardeşim. Cidden çalacak mıydın onu?
Çocuğu da öldü.
Gerçekten çalacak mıydın? Ne yapıyorsun? Aa, adama bak. Tamam güzel, ben kilimi çıkarttım buradan. Adam çalmaya çalıştı lan onu. Aha, aha. <laughs> Arkadaşlar flash'ını da alacağız, canını da alacağız. Güvenin bana.
Şöyle bir çıktım Q'sundan. Of, Tastan'ı nereden attım gördün mü? Oğlum. Stun mesafesi de uzuyor. Tabi jungle'ınız arkadaşlar killleriniz çaldığı zaman jungle'ınızı değiştirebilirsiniz. En yakın zamanda Warwick oynayabilen ama bu dışında da jungle'lara hakim bir tane jungler bulacağım kendime, lanet olsun dostum. <laughs>
Seni koruyan ışık değil, kalkanım olacak.
Seni koruyan ışık değil, kalkanım olacak dedi benim karakter. Yine sur vermesinler ya. Bu üçüncü oyun. İkidir sur veriyorlar. İlkinde de killer bende kalmadı diye atmadım. Arkadaşlar yoruldum. Artık Leona da oynamak istemiyorum. Vallahi yoruldum ya. Gidelim şunları alalım. Neler oluyor orada? Bırakın lan çocuğu. Abi TP attım yere mi gerçekten? Yok öyle bir şey, yok öyle bir şey, yok öyle bir şey, yok öyle bir şey. O ne ya? Abi o ne ya? Adamların her şeyi dururken mi ölüyorsunuz gerçekten? Lucian buraya, Lucian. Hayır <laughs> ya. Abi böyle bir şans olabilir mi ya? Böyle bir şans olabilir mi ya? Ah, neyse neyse arkadaşlar, gittik yine hiçbir şey yapamadık. Ben nefret ediyorum TP'den. Ignite alsam 5 kere daha keserdim bunu da. Neyse arkadaşlar gidelim, yapacak bir şey yok. Aa, sende alamet mi var? Açtın o zaman.
Evet.
Sen onu açarsan ben bu arada oyuna çok fazla etki ederim. Farm falan umurumda değil ya. Zaten core itemime çıktım. Bir mahvolmuş ekleyeceğim arkadaşlar. Bir tane de gideceğim. Haşmetli lider alacağım. Konu kapanacak. Şuradan dolandım bu arada. Bak bu çocuk çok saygısız.
Yırtıcım var abi benim. Yırtıcım var benim.
Çok saygısız bir çocuk. Çok saygısız bir çocuk. Ultim yok ama.
Gerek yok abi ya.
Yine yemedim ben onu. <laughs> Flash atacak oğlum oradan. Ya tut bari onu tut ha. Allah'ım. Git kardeşim, ben alırım. Ben alırım, git kardeşim. Allah aşkına git amumucum ya. W W kapat. Video sen mi çekiyorsun ben mi çekiyorum belli değil anasını satayım. Bütün killerimi çalıyor ya.
5-1 oynuyoruz bu arada, çaktırmayın arkadaşlar.
Ama zaten kendi bileğimin hakkıyla aldım 3 tanesini. Yani bileğimin hakkıyla aldım 3 tanesini.
Kazanmayacağız bu oyunu diyor abi bize.
Kazanmayacağınız bu oyunu mu diyor.
Evet. Sus lan kemiksiz.
Bu arada kazanamazsak oyunu bot lane yüzünden kazanamayız. Oyun başlayalı 11 dakika oldu. Bunlar 9 kere ölmüşler. Kazanamazsak o yüzden kazanamayız. Gel buraya, gel gel. Yam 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 gel buraya. Burada ward mu var? Evet. Ward atmış. Çocuk götünden korkuyor ama ağzında da laf bitmiyor biliyor musun? Kazanamayacaksınız bilmem ne. Leona'dan korkan çok etsin lan sen. Burada Veigar vardı az önce. Nereye gitti o? Ne oluyor orada? Geliyorum. Baksana bot lane'e, baksana bot lane'e.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Biraz uzaktan geliyorum ama. Yani.
Tamam, sıkıntı yok, bekle.
Veigar burada. Ben girdim önümüz. Geliyorum ben de.
Hehehe boy. Beni burada bırakmamanız lazım. Yanlış yere gittim. <laughs> Haha. Dostum al bakayım Jinx.
Oha.
Benim attack speed geldi oğlum. Benim attack speed geldi. Attack speed geldi. Swain bak. Yiyeceğin damage'e bak şimdi. Çık git çık git çık git çık git onun içinden çık.
Hadi bu nasıl bir stun? Oğlum o nasıl bir CC lan? Yok yakalayamayız onu. Çık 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 çık. Kaçtık kaçtık kaçtık. Çok git bu arada. Gireriz bu arada, gireriz bu arada.
Ay! <laughs> Ulti yedim abi.
Hayır, ısıracak beni ya biliyorum. Neyse oynarlar en azından. Hadi abicim ulti multi at. Yo yo biz de seni de kesecek.
Yok ki.
Bizim şu ne yapıyor oğlum? Bunlar yine niye troll bu kadar abi? Ne oluyor kardeşim? Adam geldi jungle'ı döndü burada. Biz burada 4 ve 2 atıyoruz anasını satayım. Anlamadım ki. Neyse. Cho'Gath bu arada itemini aldı. Kastı biraz. Ben şimdi Jinx'e giderim. Jinx de Kraken çıkmış ama ya. Niye bu kadar kastırdılar anlamadım ki. Frene desene Leona bot mu? Bota benziyor. Bu çocuk Dine'de gelen çocuk değil mi bu arada?
Evet az önceki çocuk abi.
Aynen. İyi de ben Dine'de götünü taşıdım senin. Bunlar arkadaşlar TR serverına bayılıyorum ya. Şimdi ben kazanacağım kazanacağım. En sonunda bak ranked bu arada. En son hadi yallah diyeceğim. Bırakacağım çarı AFK. Oyunu kazanmayacağım. LP'lere gidecek ağlayacaklar. Benim umurumda değil ki oğlum LP. Oo, o hız ne öyle? Kanka bu niye öldü burada? Benim ultim yok. Şunu tuttun, şunu tut.
Neyse neyse neyse.
Aynen aynen tuttun tuttun tuttun. Çok hızlısın be oğlum. Ulti vur lan.
Bir
Yok mu ultin?
Yok. 3 saniye.
Tamam devam et. Devam et. Hadi yaptın o işi. Yaptın o işi. <laughs> Eyle kill almaca keyfisi.
Ha!
Oğlum bırak çocuğu. Çocuğu bırak. Çocuğu bırak, ağzına sıçarım senin.
Nereye gidiyorum ben?
Ulti atamaz, ulti atamaz. Bir dakika ulti attı lan.
Attı abi.
Nasıl attı?
Evet, Q atman lazımdı galiba.
Kaçacağım mı? Hih, kaçtı. Vallahi kaçtı. Ben şuradan gideyim abi. Aha! Bu ne lan? Ya var ya başlayacağım şimdi oynayacağınız oyuna ya. Sıçtığımı TR server yeter artık gerizekalı. Aptal sürüsü ya. Yemin ediyorum bıktırdılar ya. <laughs> Oğlum Veigar o taraftan geliyor bak. Allah'ım ya Rabbim çıldıracağım çıldıracağım. Beni kesti adam az önce orada, beni kes. Ayakkabıyı bu arada bundan çıkacağız. Mecbur çıkacağız da. Jinx bir vuracak bir vuracak. Öyle böyle vurmayacak. Tamam. Beni yine yerimden ettiler. Beni yerimden ettiler abi. Ben geldim. Bot lane'de takılıyorum. Kanka bir şey diyeceğim. Kanka sen ne yapıyorsun?
Oha oha oha.
Sen ne yapıyorsun? Affedersin ama sen ne yapıyorsun? Adam Ace'ini attı buraya. Ace'ini attığı haliyle geldi Leona'ya yaklaştı yani. Gerçekten helal olsun sana. Leona derken yani support'um falan diye mi düşünüyorsun acaba beni? <laughs> Güzel. Kastıktan sonra, itemden sonra arkadaşlar bu hale geliyor. Ben çok güzel vuruyorum bak. Normal vurmuyorum bu arada. Ama işte bizim bu takımı nasıl taşırız, nasıl ederiz hiçbir fikrim yok. Şimdi biraz tanka döndüreceğim. Çok az. Birazdan. Şimdi değil. Hemen şu kuleyi alayım. Aa bu arada aynen aynen. Bak o çok güzel olur biliyor musun? Tuttuğun gibi çocukları kusturur.
Biliyorum.
Oradan da dağ ejderini alırız. Girdin.
Kanka çıkamadın ki CC'den. CC'den çıkamadın ki kanka. Gel sen de gel, gel sen de gel. Gel sen de gel.
O çok oldu abi.
Olmadı olmadı, oldu mu oldu mu? O yine bok çuvalı flash attım arkadaşlar. Olsun, sıkıntı yok. Bir dakika, itemi bitirmeyeceğim. Haşmetli alacağım, haşmetli alacağım. Aa, bizim takım geldi sonunda. Helal. Helal kardeşime.
Ölecek ki orada.
Ultisi yok, bir şey yok oğlum. Ne ölecek? Ölecekleri hiçbir şey yok yani. Hiçbir şey ölemez abi. Allah'ım, W yeme. W yeme. 2 level var aralarında. Yani doşlanacak iki site varken nasıl dümdüz yürüyorsun kardeşim? Bir kendine al arkadaşlar, duvara sıkıştırmayın öyle durumlarda kendinizi. Yani açıktan al, W atarsa sağ sol yaparsın, bir şey yaparsın. Daha ejderini kesin almamız lazım. Oyunda şimdi şöyle bir bozukluk var. Ben top lane'im. Bota saldılar beni. Tek başıma takılıyorum. Eyvallah. Ezreal topta tek başına takılıyor. Jungle'ımız jungle dönüyor. Oğlum bir kişi fazlalık burada. Lux ne yapıyor kardeşim? Nerede takılıyor bu Lux? Ha, Lux ölüyor pardon. Lux bir yerde takılmıyor. Geliyorum. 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 Allah kahretmesin seni. Tut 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 tut. Senle şöyle bir gidelim biz.
Jinx çok fena vuruyor abi.
Jinx fena mı vuruyor? Bak bakayım kim vuruyor. Bak bakayım kim vuruyor.
<laughs> Duvara çarpıyordu.
Bak bakayım kim vuruyor. Ya. Bir dakika. Nun çevirir mi oradan? Nun oradan çevirir mi? Yo, çevirmedi.
Beyza ya.
Tamam, gelmiyor gelmiyor. Tamam, yapacak bir şey yok. Ben şu an para veriyorum. Bir dakika, bunlar, ben bu kuleyi alamam abi. Bana geliyor olabilirler şuradan. Göremiyorum arkadaşlar. Şurada bir base koyalım. Yok lan, gelmiyorlarmış da ya. Rahat rahat şey yapardık.
Geliyormuş abi bak senin geliyor.
Geliyormuş geliyormuş da alırdık. Tam kuleyi aldırdım zaten ya, sıkıntı yok. Oğlum Cho'Gath çok büyümüş bu arada lan. Arkasında Veigar varken Cho'Gath çok... Abi gel böyle, gel gel gel. Topa gel, topa gel. Adamlar orada 3 kişi şu anda. Buraya herkes gelmeli abi. Herkes buraya gelmeli şu anda. Bak açtım, Nunu çıkacak bir de. Abi sen yeter ama ya. Ama sen yeter ya.
Ben koşuyorum.
Kardeşim sen ne yapıyorsun Cho'Gath? Tanklayacak mısın Cho'Gath? Tuttun.
O yoksa bu var.
Tamam, sıkıntı yok. Tutturamadık timingi. Hiç sıkıntı yok. Bir tane de Q'ya vereyim şöyle. Güzel. Bak çok güzel. Cho'Gath'in karşısına ben geldiğimde bütün havası sönüyor, fark ettin mi? Millet artistik yapıyor burada.
Evet.
Abi şaka mı bu?
Oha ne?
Ağzımızın dibinde ejder... Baron aldılar çocuklar. İki kişi. Bu Lux'ı taşıyamayız bu arada ya. Bak Lux 9 kere ölmüş abi. Dakika 20'de 9 kere ölen bir Lux'ımız var. Yani her şeyin bir sınırı var arkadaşlar. Leona tamam, ben yapacağım yaptım ama bu Lux'ı taşıyamam abi. Bu Ezreal'ı taşıyamam. Bunlar taşınamaz çocuklar yani. Bunlar paket böyle gelirken size diyor ki bak bunu sana vereceğim ama sen bunu taşıyamazsın. Ona göre oyun oyna, eğlenmeye oyna diyor. Biz de ona göre oynayacağız. Kanka sen öldün ya. Ben senin için canımı vermem yani orada, kusura bakma. Ya ya. Onun için can vermem arkadaşlar. Bir base atıp geliyorum. Hayır abicim. İstiyorsan AFK kal. Ben yapacağım yaptım. Tamam. Lucian AFK bu arada. Ezreal yok oyunda. Leo NT diyor. Ya NT değil kardeşim. Bunlar taşınmaz ki. Bu çocukları taşıyabilecek insan evladı daha yok yani. Dünya üzerinde üretilmedi adamlar. Baksana şuna. Gel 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 gel. Let's go. Hazır mısın bu arada?
Ben değilim abi. Dur. Beyze gittim ben.
Tamam tamam tamam.
Güzel.
Geldim.
Oho! Oğlum üstüme var ya öyle bir çıktılar ki. Arkadan vuran yok şu anda ya. Lucian AFK kaldı ya. Arkadaşlar ben göstereceğimi gösterdim. Kısa tadında oldu. Ya çocukların kafası yok. Yapacak bir şey yok. Bana çok koymaz yani. Ben 14 tane kill almışım. Leona top lane ile tek başıma 1 ve 2 atıp adamları dövmüşüm. Yani 10 kere ölen Lux'ımız da jungle'ımıza sövüyor. Nasıl?
Alıştık abi böyle şeylere ya. <laughs> Artık yani alışmadık mı?
Ben alışmadım. Niye alışayım oğlum böyle bir şeye? Ben böyle bir şeye niye alışayım ki?
Hep gördüğüm şeyler ama abi. Hep gördüğüm şeyler.
Bak ben bu Lux'ın mesela arkadaşlar iki pire diyor, küfür ediyor ya mesela. Kardeşim senin demek istiyorum ama videodayız diye diyemiyorum arkadaşlar. Ramazan sen orada tam başladığım yerde bip koyabilirsin ya da beni göster, arkaya güzel bir müzik koy, böyle asansör müziği falan koyabilirsin kardeşim. Lux ben senin demek istiyorsun ama diyemiyorsun arkadaşlar, ne yapacaksın işte. Videodayım diye diyemiyorum, yoksa normalde diyorum yani, hiç umurumda değil. Ben son şöyle güzel bir fight istiyorum abi. Bak bu arındır yok bunun, tamam mı? Gel abi gel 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 gel.
Ejder var abi. Direkt ejderi gireriz.
Ejder vardı bak.
Bu ne?
Sen ne yapıyorsun? Hayır. Hayır dostum, lanet olsun. Bak beni araya aldılar. Beni araya aldılar. Çıkmam lazım. Heh tamam. Ben çıktım abi oradan. Heh. Heh. Vur abi. Oh, Swain üçlemiş sanki. Artık kendimi tutmayacağım. Ben şöyle red hızlı vereyim abi şuradan. Şurada da base'e basalım. Adam 10 kere ölmüş. Bak oyunda 10 kere ölmüş. Zannediyor ki ben oyunu top lane Leona'dan dolayı kaybediyorum. Hani bu kadar. Kafa. Kardeşim bak totalde bu da ne diyor? Tüm direkler free'di. Canım kardeşim 18. Topluyorum bak sizi. Ölümünüzü topluyorum. 26 kere ölmüş ya takım. Hadi jungle'ım da 7 kere ölmüş benim. Tamam sıkıntı değil. Adam geliyor burada. Elinden gel. Bak yine öldü aynı şekilde. Kanka boş ver sen farmı, ne yapacaksın ya?
Aa.
Leona Jinx'e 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 arkada Jinx'e. Veremedim ki ha.
<laughs> Adamın her şeyi var.
Yani. Yapacak bir şey yok abi. Yapacak bir şey yok. Çocuk hem arındır basıyor hem önünde deli gibi tanklar var. Ben tek başıma ne yapayım oğlum? Bu kadar arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bu Lux'ı da gördüğünüz yerde arkadaşlar direkt oyundan çıkabilirsiniz. Nick'i bu. Lucian da aynı şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.